Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün iki oyuncu paketi geldi arkadaşlar ve bir tane 60.000 GP kazanabildiğimiz haftalık etkinliğimiz var. Bildiğimiz haftalık etkinlik 30-30 60.000 GP toplamda veren, bir de bugün iki tane derbi paketi geldi. Bunların maksimum seviyelerine öncelikle bakalım istiyorum arkadaşlar. Buradan oyuncuların maksimum seviyelerini görebiliyoruz. Kadromuza aldığımızda kaç seviyeye kadar çıkıyorlar? Hiç 97'yi gören futbolcu yok. En yüksek 96'yı gören isimler var. Lewandowski 96, Valverde, Benzema 96 seviyelere kadar çıkıyor. Rüdiger'in bu kartı 94. Geçmişte adaylı sözleşmeye gelmişti. 96 oluyordu. Kadromuzda 98 falan bayağı yüksek seviyelere çıkıyordu. Rodrygo ise 94. Bunların kadromuzdaki hallerine, özelliklerine bir bakalım arkadaşlar. Yan tarafta da Roma Lazio derbisine özel paket var. Burada en yüksek seviyeli isim 96'lık Milinkovic Savic. Abraham'ı da incelemek istiyorum. Sevdiğim futbolculardan bir tanesidir gerçek hayatta. O da 94'e kadar çıkıyor. Oyundaki özelliklerini bir inceleyelim. İlk olarak Barcelona ve Real Madrid oyuncularına bakalım. Sırayla başlayacak olursak. Lewandowski 100 olmamış, Lewandowski 96'ya kadar çıkmakta. Takımımızda kaç seviyeyi görüyor kendisi? 99. Lewandowski'nin ofansif farkındalığı, bitiriciliği çok yüksek ama daha önce Lewandowski'nin iyi, daha yüksek kartı, yüzlük kartı gelmişti. Hatta ben birisini çıkarmıştım. Mesela 97'lik kartı o kadar fazla geldi ki. Şu kartı da bir tanesi 98 paketteki. Bu kartı düşük olmuş. Normal kartı da 96'ya kadar çıkan bir futbolcu. Ha burada bir oyun tarzı basıyoruz. Ondan dolayı belki bir seviye aşağıda kalıyor ama normal kartından da yüksek seviyeye çıkarsalardı. Lewandowski düşük olmuş. Kaleci Ter Stegen'e bakacak olursak 94'e kadar çıkıyor. Kalecilik özellikleri 80 ve üzerinde, sıçraması 85. Boyu da 1.87 olan bir kaleci. Kadromuzda 96'ya kadar çıkmakta. 97'yi görmedi. Burada stoper Araujo var, 94 seviye. Defansif özellikleri gayet güzel. Hızlanması düşük. Hiç hızlanmaya basmamış. Maksimum seviyeye çıkacak diye. Eğer Araujo bana çıksa ben hızlanma basarım. 94 olmasın, ben hızlanma basarım. Şimdi bu futbolcu kaça kadar çıkıyor? 96'ya kadar. Savunmadan birazcık alsak. Savunmadan bir tık alabilirsek kaymadı. Ha, iki tane aldık bu arada. Bir tane alalım. Hızlanmayı arttırsak. Zaten alsak da adam hala 96 hiç inmedi. Bir tane daha alsak. Tekrardan hızlanmaya bassak. Yine 96'yı görüyor. En azından hızlanma değerini arttırmış olurduk. Bana çıksa ben biraz böyle yapardım diye düşünüyorum. Hızlanmasına hiç basmamış. Bu haliyle de 96'ya kadar çıkmakta ama eFootball geçen bizi bir yanılttı. Eder Militao 99 olur dedi ama 98'de de kaldı. Onu da unutmamam lazım. Sol açık Ansu Fati 95'e kadar çıkıyor. Bu Ansu Fati'nin gelmiş en yüksek kartı eFootball 2023'te.
Hız, hızlanma var. Ofansif farkındalık var. Bitiricilik de var. Ama eksik yanları neler? Paslar düşük. Kafa vuruşu duran topu geçtik. Falsosu da 76. O da çok yüksek değil. Dayanıklılığı da 76. Çift vuruş çalım becerisi var. Birçok çalım becerisine sahip kendisi. Hatta Ansu Fati'nin diğer... Bu arada şeye bakalım arkadaşlar. Kadromuzdaki haline. Hemen takım ruhumuzu yükseltelim. 98'e kadar çıkıyor. Bu gayet güzel. Ansu Fati'nin kartı iyi olmuş. Hatta daha önce Ansu Fati'nin gelen kartlarına baktığımızda en yüksek 94'e kadar çıkıyormuş. Bir kere Player of the Week'e gelmiş. O da 94 seviyeli. Barcelona takımından oyuncu kalmadı. Real Madrid'e geçtiğimizde Benzema da 100 olmuyor. 96'da bırakmışlar. Ya bu da 100 olabilirdi. Lewandowski de 100 olabilirdi. Bunlar daha önce gelmişti daha yüksek seviyeli kartlarıyla. 99'a kadar çıkmakta Benzema. Hız, hızlanma, o değerler düşük. Dayanıklılık düşük. Neler çok yüksek? Benzema'da olduğu gibi ofansif farkındalık, bitiricilik çok yüksek değerlerde. Alçaktan pası 77. Falsosu da var 81. Sağ açıkta da 99. Santrafor'da da 99. Benzema sağ açıkta da en yüksek haliyle oynayabilmekte. GF'sini de 99 yapabilirlerdi. Benzema çok eskiden, seneler önce sol açıkta da oynuyordu. Fransa milli takımında o atılmadan, kovulmadan önceki hallerinde sol açıkta oynayıp çok etkili maçları da vardı kendisinin. Benzema'nın daha önceden gelen kartlarına baktığımızda birçok defa gelmiş ama hiç 97'lik kartı gelmemiş Benzema'nın. En yüksek 96'mış. Bari bunu 97'ye çıkarsalardı. Benzema'nın en yüksek haliyle tekrardan getirdiler. Normal kartı da adamın 95'ti değil mi? Bir daha bakalım, yanlış olmasın. Normal kartı da 95 olan bir futbolcu. Sadece bir seviye arttırarak getiriyorlar. Real Madrid'den 3 tane isimimiz var. Stoper futbolcusu Rüdiger 94. Geçmişte adaylı sözleşmeye gelmişti. Belki birçok arkadaşımız almış da olabilir. O kartı 96'dan 98'e kadar çıkıyordu. Bu kartı 94 kaça kadar çıkıyor? 96. Çok da yükseltmemişler. Hatta şu an hızlanma basılmamış hali. Mesela savunmasından alsak 2 tane aldık. Hızlanma bassak yine 96. Takım ruhumuzu birazcık düşürsek yine 96'da kalıyor. İlla 100 olunca değil, biraz daha düşürdüğümüzde de 95 ve üzerinde en yüksek haline çıkabilmekte. Rüdiger'in diğer versiyonlara baktığımızda zaten bu adamın normal kartı da 93. Adaylı sözleşmeye 96'lık haliyle gelmişti. Birçok defa da 94'lük haliyle geldi. Real Madrid'de en yükseltilen isim Valverde. Paketin sürpriz ismi diyebiliriz. O da 96 ve 96'dan 99'a kadar çıkmakta. Valverde'nin özelliklerine baktığımızda da birçok şey yeşil. Savunma özellikleri bile var adamımızda. Göbekte kullanabiliyoruz, sağ açıkta kullanabiliyoruz. Bu 99 olduğu haliyle özelliklerine baktığımızda hız hızlanma iyi. Şut gücü 93. Ofansif farkındalık var. Paslar gerçekten güzel. Bitiricilik falso değeri düşük. Hani kenarda bile kullanabiliriz. Ben normalde kenarda 90 ve üzeri hız değerine sahip isimleri kullanıyordum ama Valverde'nin bu kartı da gayet güzel duruyor. Oyun tarzı tam orta saha. Savunma özellikleri de var. Ya bana Valverde çıksa yine büyük ihtimalle göbekte kullanırım. Çünkü kenarda hızlı futbolcular elimizde bulunuyor. Savunma özelliklerinin olması da gayet iyi oldu. Diğer versiyonlara baktığımızda Valverde daha önce 94'e kadar maksimum çıkmış. Bayağı bir sıçrama gerçekleştirdi. Diğer futbolculara bakıyoruz, hep aynı halleriyle geliyor. Ya da Lewandowski'de olduğu gibi bir seviye düşük getirdikleri var. Ama Valverde iki seviye atlamış bu kartıyla. Hak da ediyor ama. Geçen seneden beri Real Madrid'de iyi maçlar çıkardı. Rodrygo 94 kanat futbolcusu. Gezici kanat oyun tarzına sahip. 94 ki halinde özellikleri bu şekilde. Hız var. Dayanıklılığı da 82. Ofansif farkındalığı yüksek. Bitiricilik 78. Pas değerleri çok kötü açık futbolcusunun. Sağda solda kullanabiliyoruz. Kadromuzdaki hali ise 97. Rodrygo'nun bu kadar yüksek kartı gelmiş miydi? Yok, gelmemiş. Maksimum 93 halleri gelmiş daha önce. Bu da 94 oldu. Real Madrid'den de bir isim kalmadı. Şimdi diğer pakete hızlıca bakacak olursak burada El Shaarawy var. 90'dan 93'e kadar çıkmakta. Gizli forvet Dybala kaça kadar çıkıyor? 97. Adaylı sözleşmedeki 99'a kadar çıkmaktaydı. Dybala'da düşen isimlerden Abraham'a bir bakalım, inceleyelim. Fırsatçı golcü oyun tarzına sahip. 97'ye kadar çıkıyor. Hız hızlanması 87-90. Bitiricilik 86. Az önce Benzema Lewandowski'lere bakınca onlar hep 90 üstündeydi. Tabii yani arada fark var. Biri Lewandowski Benzema, diğeri Abraham. Fiziksel temasta 84. Fena da değil özellikleri. Ofansif orta sahamız Pellegrini 94'ten 97'ye kadar çıkmakta. Pasları, falsosu falan gayet güzel. Oyun tarzı da 10 numara. Burada stoper Romagnoli var. Bende vardı da ben çok kullanmıyorum kendisine. Hızlanma değeri çok düşük. Defansif özellikleri çok iyi ama hız hızlanma basmak gerekecek. Gerekirse sol beke de çekebiliriz. Ama sol bekte de bu hız hızlanma ile işi çok zor. Luis Alberto klasik 10 numara 94'e kadar çıkmakta. Topla olan ilişkileri çok iyi ama. Top kontrolü, top sürme, alçaktan pas, yüksekten pas ama eksik yanları da çok fazla kendisinin. Santrafor futbolcusu Immobile, İtalyan milli takımının da santraforu. Bitiriciliği 94, ofansif farkındalık 90, hızı düşük 79, hızlanması 82. Ya kendisini topla buluşturabilirsek büyük ihtimalle topu ağlara yollayacaktır. Burada son futbolcumuz da göbek Milinkovic Savic. Bu paketteki en yüksek seviyeli isim 96.
Ofansif orta sahada ve göbekte 96 pasları var. Top kontrolü çok yüksek. Savunma özelliklerinde de bazı özellikleri iyi. Hızlanması çok düşük. Hız değeri falan da düşük. Şut gücü var. Dayanıklılık 86. Kadromuzda ise 98'e kadar çıkmakta. Şimdi biraz paket açılımları yapalım arkadaşlar ama Barcelona Real Madrid paketinden açmayalım şundan dolayı. Belki hafta sonu 1100 eFootball parasına kadro kurma serimizin ikinci bölümünü çekeriz. O zaman açarız. 3 tane açma hakkını o zaman kullanabiliriz. Roma paketinden açalım. Abraham var. Tek atabilir miyiz? Gelirse denemek istiyorum kendisini. Diğer benim Player of the Week'te de ücretsiz top açma hakkım duruyordu. Fakat kritik bir şey var arkadaşlar. Şu top açılımı bir geçsin. Roma takımına gider miyiz? Aman Dybala gelmesin. Onun elimizde kartı vardı. 4 yıldızlı biri geliyor. El Şarabi mi acaba? Evet, El Şarabi'yi çıkardık. En düşük seviyeli futbolcuya tek attık buradan. Şöyle bir durum arkadaşlar. Player of the Week'i de bir halledelim. Kime tek atacağız ücretsiz top açma hakkına? Muhammed Salah ya da De Ligt gelir mi? Abi biz zaten bu hesaba Muhammed Salah çıkarmıştık. 1100 eFootball paralık top açılımını gerçekleştirmiştik. Şimdi aklıma geldi ve şimdi de 4 yıldızlı futbolcu geliyor. İleri diyelim. Nelson geldi. Sol açık futbolcusu. Şimdi bu hafta arkadaşlar adaylı sözleşmelerin artık bitmesine az bir zaman kaldı. Perşembe günü bitiyor. Yeni adaylı sözleşmeler gelecek. Ve benim elimdeki adaylı sözleşmelerin birçoğunun son süreleri dolmak üzere. Hatta saatleri kalanlar var. Adaylı sözleşme diyorum. Bugün adaylı sözleşmelerimin bir tanesinin süresi dolmakta. 12.32 saat itibariyle 20.46'da bir tane yarın ayın 15'inde dolacak var. Bunları mecbur kullanmam gerekiyor. Kullanmazsam silinecek. Şu anki paketten kullanacağım. Yeni paketler ayın 16'sında geliyor. Perşembe günü ayın 16'sı. Bakım en geç 11'de bitse, oyun 11'de açılsa benim ayın 16'sında saat akşama doğru 5.30'da süresi dolacak. 4 yıldızım, 3 yıldızım var. Hatta 5 yıldızım 2 tane var. 4 tane adaylı sözleşmemin son süresi Perşembe günü. Ben bu 4 taneyi Perşembe gününe bırakacağım. Saati tabii kaçırmamak gerekiyor. Oldu ki unutursak bunlar silinir. Ama şu an bugün öğlen bitecek, yarın çarşamba bitecekleri mecbur kullanmamız lazım. Bunlar silinmesin diye. 2 tane 3 yıldızlı, bir tane 4 yıldızlı futbolcu alalım. Ben ayın 16'sında bitecekleri Perşembe günü değerlendireceğim. Yeni paketler geldiğinde 5 yıldızları kullanmak istiyorum. Buradan şimdilik 5 yıldızlı futbolcuları almayı düşünmüyorum. Yeni paketleri bir göreyim istiyorum. Şimdi 4 yıldızlı futbolcu alacak olsak aslında 4 yıldızlı ve 3 yıldızlı futbolcuları da çok beğenemedim.
Chelsea'nin ben buradaki futbolcusunu almıştım diğer hesaba, Mudryk'i. Çok beğenmedim kendisini. 4 yıldızlı futbolcu vardı var. Rafael Toloi var. Ya Rafael Toloi'yi alalım en azından. Stoper futbolcusu sağ bekte de kullanabiliyorduk. 4 yıldızımızı bu şekilde kullandık. 3 yıldızlımız var. Ülkemizden de zaman zaman kadro oluşturuyoruz. Muslera'yı alalım. 3 yıldızlı adaylı sözleşme. Bir tane daha 3 yıldızımızın süresi doluyordu galiba. Hemen bir daha kontrol edelim. Tarihlere bakalım. Evet. Ayın 14'ünde, yarın da bir tane dolacak. Bir tane daha 3 yıldızlı alalım. Şöyle aşağılara doğru indiğimizde zaten bu aldığım 3 yıldızları hani Muslera değil de diğerlerini silerim galiba. Şimdi ileride oyuncuları sildiğimizde verilen hediyeler değişecek. Bir onları görelim. O zaman silerim. Yani bu adamı mesela hiçbir zaman kullanmayacağım büyük ihtimalle. Şimdi adaylı sözleşmelerin son tarihlerine baktığımızda çok kritik. Perşembe günü benim 4 tane adaylı sözleşmemin süresi doluyor. Bu saatleri geçirmeden yeni paketler geldiğinde açmam gerekiyor. Oldu ki o gün oyun çöktü, bir şey oldu ya da ben giremedim. Bunlar ne yazık ki yanarlar. Ayın 17, Nisan'ın 17'sinde demiş o. O yüzden muhakkak saatleri geçirmeden adaylı sözleşmelerimi kullanmam gerekiyor. İyi ki burada saat farkı var. Yoksa süreleri bakımdayken falan da olsaydı bunlar hep silinecekti. Sizlerin de elinizdeki adaylı sözleşmeler eğer kullanmadıklarınız varsa son tarihlerine muhakkak bakın arkadaşlar. Böyle bir durum başınıza gelebilir. Paket açılımı yaptınız mı? Yaptıysanız kimler geldi? Yorum yazarak görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.